Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar YouTube'u bırakıyorum. Yani YouTube, YouTube diye bir şey kalmıyor. E, işte bu TikTok'a başladım yani. O kim hangi piç çıkmışsa artık onu yazıklar olsun yani hiç sevmiyorum artık.
Senin annenin nerede olduğunu
YouTube'u yani YouTube bırakıyorum artık. Hiç bok video gelmeyecek. İşte hesabım burada bakın. Aras Ayaz seksen dört on takipçim var, yüz elli dört takip e, beğenilerim var. altı kişi takip ediyorum. E, yani artık bıktım gerçekten yani YouTube'dan. YouTube diye bir şey kalmadı yani. Allah belasını versin şu YouTube'un da bok gibi yani. Aslında ben olsam şu bin abone olurum da istemiyorum işte. Çünkü o yüzüm gösterse falan dışarıda vlog falan çeksem olurum yani. Ama yani artık bırakıyorum. Artık bırakıyorum yani. Brawl Stars hani arada bir falan gelecek işte. Yemin ederim hiç sevmiyorum artık. Bir tane piç de çıkmış zaten yani. TikTok hesabıma abone olursanız, olursanız çok sevinirim. Gerçekten. Yani beni çok mutlu edersiniz gerçi. Tabi olmayacak. Aga be. İşte olmayacak sonra amına. E, TikTok hesabı kurdum. Bu e, böyle. Bu arada numaralardan da yarın yayın açabiliyorum. Belki. O da belki yani. O yüzden yani takip edin. Anladın mı? Bir de şöyle gelelim. Burada arkadaşımın şeyini tanıtacağım şimdi. Bu kardeşimin Umut sıfır dört sıfır dört iki tane sıfır dört alt tire sıfır dört. Buna abone olursanız sevinirim. Profilinde hiç bok yok. Şu Joker otuz altı otuz altıda şey e, bakın Uğur, hani oyun kralı Uğur. Onun da dört yüz seksen üç mü dört yüz seksen dört mü takipçisi var. Ona abone olabilirsiniz. Şimdi gelin TikTok keşfetimde neler var ona bakalım. Gel.
biliyorum.
<laughs> Oğlum.
Seni döverim ben.
<laughs> Ne kadar
Seni döverim ben.
<laughs> Ne kadar tatlısın sen. Beni mi döversin?
Annen tatlı piç.
Annen nerede bakayım senin? Annesi burada mı bu çocuğun?
Ben kendi annemi bilmiyorum da senin annenin nerede olduğunu biliyorum.
<laughs> Oğlum ne diyorsun? Annesi burada mı bunun, babası ya da?
Bağırma lan, döverim seni.
Annesi burada mı bu çocuğun? Senin annen burada değil galiba. Baban da yok.
Ne saçma video lan.
Seni döverim ben.
Neyse ya uğraşamayacağım. Uğraşamayacağım hadi. Kanala abone olmayı bıktım sana bırak, bırakıyorum. Artık otuz yıl sonra mı atarım video? bin yıl sonra mı atarım video? Bilmiyorum artık. Bu arada kıyamet Hadi bay bay.